Pırt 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 pırt. Lan pırtladım hâlâ uyanmıyor. Oha!
Vallahi ya. Of. Samet bu nasıl bir uyku? Uyan uyan uyan.
Samet! Elektrikler kesilmiş.
Heh, elektrikler mi kesilmiş?
Elektrikler kesilmiş çabuk.
Heh, ne? Koş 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 koş.
<chuckles>
Elektrikler kesilmiş.
Çabuk ya.
Ah, baba elektrikler kesilmiş.
Samet dur dur, şaka yaptık şaka yaptık, dur sakin ol.
Heh. Arkadaşlar niye şaka yapıyorsunuz ya? Çok güzel rüya görüyordum ya.
Ya boş ver rüyayı. Şimdi gerçek hayatta tatile gideceğiz manyak. Babamız hani bize bir bilet almıştı, demişti ya ki sizi Rohamas'a tatile götüreceğim diye.
Evet.
O gün bugün işte oğlum, büyük gün işte, bize birazdan kahvaltı hazırlayacak ve tatile gideceğiz. Hazırlanmamız gerekiyor. Uyanmadın bir türlü sen de ya. Geciktik vallahi, babamız kızıyor.
Ya baba çok özür dilerim, elini öpeyim. Affet beni baba ya.
Hayvan ol hayvan. Git lan buradan.
Ya tamam baba, gidiyorum o zaman.
Git çantanı topla çabuk. Hayvanlara bak. Ben çabuk şuradan hamburger yapıp geleceğim size.
Tamam.
Ağzınızı burnunuzu.
Baba ne hamburgeri ya? Bizi fast food yedirme artık, yeter.
Samet sus ya.
Anamız gittikten sonra.
Senin yüzünden babamız bize kızıyor zaten.
Çıkın odanızı toplayın dedim size.
Şomazlar.
Allah'ım yarabbim ya.
Ben pembe odaya giriyorum. Bura benim yerim.
Hayır, burası kızların. Git buradan.
Ben heh.
Samet, pembe odaya girilir mi ya?
Girilmez. Hadi gel.
Kardeşim kızların özeli var.
<laughs> Gel.
Gel şöyle çıkalım ya.
Gel gel.
Ama ben sizin odanıza gireceğim, merak ediyorum. Bakayım. Aynı bizimki gibi.
Bizim özelimiz yok. Her şey ortada.
Lan bura leş gibi kokuyor lan.
Bizim de yok.
Pamir nerede lan?
Iy, ayaklarınız kokuyor.
Pamir nerede?
Pamir tuvalette galiba.
Pamir?
Pamir.
Ulan var ya, of o dün yedim. Ah.
Iy, tuvalette de yakaladım ben onu.
Ulan Pamir çiğ köfteleri yedin yedin.
Oh.
Ulan.
Bir şey diyeceğim, bana peçete meçete.
Oğlum
Ay.
Tövbe estağfurullah.
neredesin lan?
Pamir şey yap. Samet'in yeni aldığı kazak var ya, onu kullan.
Hayır.
Hayır, hayır, şurada bir diş fırçası var Samet abinin, onu kullanayım.
Hayır oha. <laughs> Sen ne yapıyorsun Pamir?
Oha.
Fırça. Oh.
Fırçalayacak galiba.
Oh.
Lan bunun sesi geliyor. Kendi yok.
O
Lavabodan sesleniyor, anlamadım mı hala ya?
He.
Ay.
Lavabo neredeydi lan? Baba bizim lavabo neredeydi? Ha burada.
Ah, işte gir istiyorsan şaheseri görürsün.
Nereye yaptın lan?
Gel.
<laughs> Geliyorum lan, bekle geliyorum.
Arkadaşlar acilen
Ay.
Niye? <laughs>
eşyaları toplamamız lazım. Bakın babam çıldırmak üzere, diyor ki valizleriniz hala hazır değil, geberteceğim sizi diyor.
Evet.
Ne yapalım Allah Allah.
Ya bu fenerin içi de bir 6.65'e bakıyor da neyse şimdi.
Hazırlamamız lazım acilen.
Ya bir şey söyleyeceğim. Benim tişörtüm niye pembe odada?
<chuckles>
Kandırıyor bazen, benimki de öyle.
Ben Samet'in ayakkabılarını aldım. Onu giyineceğim.
Ya ya
Onlar pislensin, benimkiler pislenmesin.
ya sen manyak mısın ya?
<chuckles>
O 44 numara ayakkabı o.
Olsun. 2'ye bölerim.
<laughs> 22 mi giyiyorsun?
4 tane işte ayakkabım şey 4 çift olmuş olur.
Oh iyi mantık.
A!
Akıllı ya vallahi akıllı. Bu ne ya? Duygu'nun ayakkabısı da bana geldi. <laughs> Pembe şey ayakkabı.
A!
Ya siz ayakkabıları değiştirin.
Samet'in tişörtü. Hemen onu alayım.
Hayır, hayır, alma, alma. Alma, hayır, alma.
A, pislenirse benimki mi pislensin, onunki pislensin.
Alma. Ha, pardon, pardon.
Ha bu benim ayakkabım.
Ben pantolonumu da aldım. Benim eşyalarım neredeyse hazır arkadaşlar.
Arkadaşlar bizim Oğuz diye birisi vardı. O kıyafetlerini alıyor değil mi?
O babamın yanına gitmiş hamburger yiyor ya.
Alıyorum.
Heh.
Ya gel buraya, niye bizi bırakıp gittin hamburger?
Ya babam dedi en sevdiğin oğlunum dedi, gel dedi şey vereyim dedi, hamburger dedi, hamburger verdi bir tane ya.
Bir daha. Bir daha oğlum burada babamın en sevdiği çocuğu benim.
Ya bırak gözünü seveyim ya. Şimdi burada bana söylettireceksin. Oğlum babam bütün evi bana bırakacak. Şöyle dedi.
Ya olamaz oğlum öyle şey.
Sadece tuvalet kısmını bırakacak bence.
Oğlum bak miras kavgasına girmeyelim bak. Bu ev benim.
Oğlum evde kaç kişiyiz şu an biz?
4 ya da
Ne?
Tamam.
5.
Ne?
Birini adamdan saymıyor ama kim olduğunu da çözemedim.
Kendimi saymadan hesaplı söyledim ama.
Ha, kendini adamdan saymıyor.
<chuckles>
<laughs> Kardeşim bak bana kalması demek beşimize kalması demek. Öyle.
Allah Allah.
Ha, yani hepimize paylaştırıyor.
Ben... Tabii canım.
Yo, bu ev benim.
Arkadaşlar bu ev benim. Annemden yadigar kalma.
Anne bu ev benim değil mi? Evet kızım senin.
Annem.
Lan hazırladınız mı? Allah belanızı verecek.
Şu
Aa, baba ne kızıyorsun ya, hazırladık. Sen önce bir kendi hazırladığına bak. Çürük bir tane yapmışsın hamburger.
Ulan neredeyse hazır gibi. Çabuk buraya gelin. Samet de gelsin Samet.
geliyorum baba. Heh, geldim baba.
Samet nerede? Samet yanıma gelsin bir.
Geldim baba. Bagajım da var burada.
Oley be, havuz keyfi. Of.
Samet şöyle arkama doğru gel oğlum bir.
Geldim baba. Aa!
Tamam oğlum şimdi git.
Baba ya. Yeni aldıydım bu elbiseleri.
Samet, Samet baksana.
Ne oldu?
Gel gel suya gir de temizlen.
Bir havuza gir. Bak bak şu alta bir in.
Ne oldu? Ne oluyor?
Delikten aşağı in. Bakın burada Samet senin akrabaların burada. <chuckles>
Aa, hakikaten bunlar benim akrabalarım. <laughs> Hepsi.
Dans ediyorlar cumba da cumba cumba da cumba diye.
<chuckles> Çok tatlılar ya.
Ama Duygu, senin en sevdiğin dans yapmıyorlar mı? <laughs> Senin hep yaptı.
Hayır işte bile.
<laughs> Vallahi bak Duygu.
Lan çabuk yukarı gelin çabuk.
Baba sıkıştım.
Yemek dağıtacağım.
Heh.
Baba.
Otur masaya. Masaya oturun çıldırıyorum.
Sakin ol baba.
Allah'ım. Samet nerede Samet?
Baba şu bir tanesi <laughs> bana ver. Şu çürük olanı bana ver.
Komik mi lan bu?
Ay bana verme baba.
Geçin bakayım oturun evlatlarım benim.
Otursana otur otur otur.
Tamam ya.
Baba.
Pamir otur oğlum Pamir.
Ah, baba seviyorum seni ya.
Allah'ım ya Rabbim.
İçimden geldi baba.
Eve kaldılar anasız babasız büyütüyorum bunları. Gel bakayım.
A, baba kafana vurma. Babam kafasına vur.
En sevdiğim oğluma. Şöyle şey kızıma Kübra'ya.
Ah, en sevdiği oğlu.
Bir tane en sevdiğim oğluma Pamir'e.
Hımm.
Al canım sana da bir tane.
Baba bana çürüğü ver.
Hakan'a sana da. Sana da Sametciğim şu.
Çürüğü. Ya baba çürüğü niye kendine saklıyorsun ya? Vitamini çürüğünde biliyorsunuz değil mi?
Gel. Allah'ım yarabbim yarabbim.
Baba bu olmamış mı ya? Bu çocuk
Biraz hızlı yiyin de hadi şeye yetişeceğiz daha.
Neye?
Ben yedim.
Neye yetişiyoruz baba? Ah!
Lan kulağım iyi duymuyor, şu haberleri açın da bir okuyun bakayım ne diyor.
Okuyayım mı?
Hımm.
A,
Ne diyor oğlum?
Ne diyor la?
şey diyor. Pamir kardeş senden yakınsın söylesene.
Dur dinliyorum.
Ağzındaki lokmayı bırak da bir ya. Yiyor yiyor obur obur.
Hı hımm. Geçen ay diyor, hani bir şey oldu ya diyor, böyle uçak düştü müştü bir şeyler oldu.
He?
Hımm.
Ne düştü?
Ya baba o düşüşte bir tane adam kurtarmış bayağı kişiyi. Hımm.
Vay aslanım benim, helal olsun ona, bizim gibi demek ki.
Her neyse diyor radyo. Başkan diyor ki konferansta, eğer diyor o olmasaydı diyor, ölürdü herkes diyor ama diyor bunun şüphelisi hâlâ.
Lan nasıl konuşuyorsun sen böyle yumuş yumuş?
<laughs>
Hımm.
Bence müzik çalıyor şu an. Ben oynuyorum.
Beni
Evet.
Ya Aha!
kızdırma.
Baba! Baba neredesin? Baba!
Buradayım lan, ne oldu?
Burada <laughs> yüzük oğlum.
Baba hâlâ bu adam buralarda bir yerdeymiş. Hımm.
Ne ya? Hangi adam? Oğlum bize de anlat, bize de.
Bu hani ya bak bir tane adam uçak düşürmüş, tamam mı? Sonra bu adamı yakalamaya çalışmışlar, sonra yakalayamamışlar.
He?
Sonra bu adam hâlâ dışarıda, dışarıda ve bizim uçuşumuz var birazdan.
Oley!
Ya bu ne oley'i?
Vay be. Arkadaşlar, çocuklarım.
Adam kurtulmuş.
Hadi hadi çabuk, yeter yeter. Uçağı kaçıracağız, hızlı olun.
Ya saçmalık ya, böyle bir şey olamaz. Hadi gidelim ya.
Gel.
Ya uçağa gidecektik. Biz hem Rohamas'a gidiyoruz. Bize ne, bu ülkede değiliz bile biz.
Samet, Samet beni takip et. Ağzını bunu kırarım, ben senin babanım.
Babacım tamam, önden sen git.
Terbiyesiz. Yaşlandık diye hemen koltuğumuz şey oluyor ya.
Koş baba koş. Baba hadi koş. Baba da çok yaşlı ya.
Lan tamam dur. Allah'ım ya Rabbim. Anca bu kadar. Bakın siz onu kötü şeyler kullanmayın.
Hadi baba yapabilirsin.
Böyle koşamazsınız ha.
Hadi baba yapabilirsin.
Baba ben kötü bir şeyler olacak diye hissediyorum ama acaba yanlış mı hissediyorum?
Kızım ağzını hayra açın ya.
İçimden bir ses.
Hayri mi açsın?
Tamam baba.
Samet.
Hayır.
Efendim baba.
Hepsine uçak vereceğim, sana at arabası vereceğim.
Baba gerçekten mi? Atım olacak. Oley.
Baba yok baba.
Aynen ata bineceksin, vuracaksın kırbacı Samet.
Baba.
Ay.
Dur
Baba bununla çok rahat
Oley!
kızım çık, ben açarım, çık.
yapalım.
Tamam babacığım aç.
Neye basıyorduk? Çarpıya mı basıyorduk? Heh, açıldı.
A!
Hepinize birer uçak.
Baba niye bana en öndekini verdin?
Merhaba.
Çünkü sen onların lideri olacaksın Samet.
Baba ciddi misin?
Seni takip etsinler.
Tamam baba.
Şaka yaptım lan mal.
Mal mı? Baba sana buradan bir vururum.
Baba.
Hadi lan hadi devam et.
Baba uçuş öncesi ne biçim moral veriyorsun insanlara?
Peşinizden gelelim.
Bizi üzüyorsun ya.
Baba bu nasıl ya gaz fren?
Baba bir talim yapsaydık.
Oğlum kaptır git kaptır git, bir şey olmaz. Biz
İyi baba.
Çaptır git.
niye 5 tane çocuk yaptık biliyor musun Samet?
Niye? Bir tanesi bir şey olursa devam, diğerlerine devam mı?
Yok, onlar da kaptırmış.
Aynen öyle.
<laughs> Onlar da...
Çok doğru düşündün. Bakalım hanginizin yeteneği varmış şimdi anlayacağız.
Baba ben bilerek kızların önünü kıracağım.
Hiçbirimizin yoksa yeni mi yapacağım baba? Çocuk.
Sana ne? Sana ne? Allah Allah, babamla annemiz yok ki.
He he.
Ay, unutmuşum.
Hadi zaten.
Samet niye hatırlattın bunu? Allah belanı versin. Kapı kapanıyor. Ağlıyorum burada.
Baba görüşürüz. Ağla baba.
Samet hadi hadi kaldıralım şu uçağı.
Hadi. Hadi bro.
Dur bir ara gaz veriyorum şu an.
Tofaş <laughs> şey kalır.
<laughs>
Baba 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 baba
Babamdan
Lan benimki kalktı.
baba.
öğrenmiş.
Dikkat edin.
Bum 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 bum.
Ben birinciliği alacağım.
Aa solda. Şu tarafa doğru gideyim mi?
Oğlum polis arabası geçtik lan, gördüler bizi.
Ciddi misin?
Eyvah.
Gerçek söylüyorum.
Duygu!
Ya ceza yazarlarsa ehliyetimiz bile yok bizim.
Efendim?
Ya bak dikkatimi dağıtıyorsun.
Ben mi?
Evet.
Ne yaptım ki?
Arkadan uçan geliyor rüzgara.
<chuckles> Ben ne yapayım?
Oha.
Sürmeyi bilmiyor.
Samet fena çarptın, dikkat et oğlum.
Samet öleceksin uçakta. Gerçek uçağa gitmeden öleceksin. Bir dikkat et kendine ya.
Arkadaşlar son şeylerimi yaşıyorum.
Babamız demek ki en büyük hatasıymış.
Bitti bitti korkma.
Arkadaşlar en büyüğünüz benim.
İşte hiç vurmadan giden benim.
En büyük hata da sensin.
Babamın en iyi sevdiği çocuğuyum.
Arkadaşlar ne oluyor ya? Hiçbir şey oluyor bak. Ha baba. Baba niye bizi uçakla götürüyor? Sen böyle geliyorsun.
Baba bu Samet süremedi. Ağzı burnu kırıldı. Bende hiç hata yok.
Baba.
Bakayım kimin canı full. Buse Duygu'nun fullmüş. Tamam Buse Duygu bundan sonra sizin kardeşiniz olsun.
Zaten amcamızın kızı değil ya kardeşimiz yani.
Kardeşimiz.
Baba ne biçim saçmalıyorsun sen?
Lan Samet takımı mahvetmişsin, milyarlık takımı.
Baba Duygu geliyor kanadıyla bana dokundurtu.
Ne? Lan uçağı da mı mahvettin?
Evet baba.
Allah seni bildiği gibi yapsın. Ben gidiyorum ya. Takip etmeyin beni.
Baba edelim be.
Geleceğiz.
Baba ben seni
Edeceğiz.
Baba nereye gidiyorsun ya?
çok seviyorum. Hadi baba gidelim buradan.
Gelin gelin takip edin hadi.
Hatta senden önden gideceğiz.
Baba niye durdun burada?
Siz saldırın önden hadi. Hadi aslanlarım saldırın. Geliyorum ben.
Buse Duygu dikkat et sol tarafına aniden bir araç gelebilir baştan söyleyeyim.
Geliyor galiba.
Fake atamıyor muyuz? <laughs> Baba hadi gel ya. Seni bekliyoruz ha.
Lan dur yavaş gelebiliyorum dur.
Babacık hadi baba.
Baba bu saçlarını kızıla mı?
Çabuk geçin çabuk geçin.
Lan yavaş geçin. Lan ölüyordunuz.
Wow!
Of kurt.
Wow! Son anda. Hadi.
Geç içeri geç, geliyorum peşinizden.
Şimdi uçağa binip gidiyoruz değil mi arkadaşlar?
Evet.
Oley! Uhu!
Bahamalara gidelim ya. Başka yere gidelim. Miami'ye gidelim.
Bahamas'a gideceğiz.
Miami'ye gidelim. Başka yere gidelim. Babamızı trolleyelim.
Herkesin dikkatine 716 numaralı Rohamas uçuşu 5 dakika içinde kalkacak.
5 dakika mı?
716 mı?
Ay pardon,
715'ten
716.
7616'ymış, bu sistemde yanlış.
bakayım.
Peki hanımefendi.
Lan çocuklar çabuk biletlerinizi falan alın da sonra uçağa bineceğiniz. Hadi bavulları atın oraya.
Tamam. Tamam babacık, kızma.
Tuman. Baba şu bagajımı bırakayım, ben de PlayStation 4 var.
Lan benim bavulumun üstüne ne atıyorsunuz hepiniz?
Oha, üst üste koyduk.
Altta kaldı benimki.
Bize ne, bize ne?
Ben buradan alacağım.
Ablacığım, ablacığım
Ben
Ablacığım ilk ben.
bana bir tane güzel biletten.
İlk ben. İlk ben.
Teşekkür ederim.
Ben de buradan alayım. Ups.
Tut şunun ucunu.
Sarışın ablacığım al. Baba sen ne çabuk ya.
Lan oğlum biraz hızlı gelsenize.
Hadi.
Tövbe estağfurullah ya.
Babacığım hadi artık gitmiyor muyuz? Çok az kaldı.
Tamam hadi ablaya verin şeylerinizi, geçin sırayla.
Ablacığım benim bir tane bagajım vardı. Bir de business.
Ya ne biziniz, biz fakiriz.
Ay ama burada business yazmıyor ki. Burada ekonomi yazıyor.
<laughs> Ablacığım kanat üstü gideyim istersen ya. Şey kanat üstü ne ya?
Yani seni hatta ekonomide tuvaletin yanına vermişler.
Abla benimkini oku. Ya Samet seninki bitti artık, çekil ya. Abla benimkini oku.
Ya dur.
Okudun mu bu yok?
Duygu'nun nereye?
Dur bir bekle be. Ay sabah akşam çalışıyoruz.
Okudun mu bu yok? Bu yok.
Tamam geçin.
<laughs> Ya delirdi.
<chuckles> Sana bağırıyor.
Delirdi. Ah birisi
Lan ne oluyor?
Ha, Allah vallahi.
öttü.
Lan hayvanlar kim öttü? Gelin
Birisi.
Samet.
lan buraya. Gelin buraya, geçip geçip durmayın.
Bak Pamir ötüyor. Pamir kaçak bir şey mi getiriyorsun lan?
Baba Tabii, tabii.
Lan Pamir cebine ne soktun? Göster bakayım.
Baba hayır.
Lan silah mı getirdin yanında?
Vallahi değil.
Lan oğlum
Lan göstersene.
Baba ne bileyim, yok yok baba
kaçak telefon sokuyor bu kesin.
Ya ne yapacağız şimdi, uçağa gitmemiz gerekiyor.
Baba kesin polisler gelecek, yandık.
Kaçak Robux mu sokuyor?
Lan ne benim polis ne? Durun bekleyin, sessiz olun, belki fark etmezler.
Şşş, sessiz olalım. Allah. Lan Pamir.
Al işte.
Kaçak Robux soktun. Yakaladılar bizi.
Hayır ya, babamın şey ya, bahçedeki tank mermisi vardı ya, dedim
Allah geliyor. Polis geliyor.
Duyun.
belki hediye olarak.
Ya.
Duyun.
Durdular.
Duyun.
<laughs> Durdular tamam.
Duyun.
Bizimle gelin diyor, yoksa çok kötü olur diyor.
Olsun.
Polisin durması yetti abi, anladık hepimiz.
Ya yakalandık işte. Attılar bizi.
Ya bakın polis bey, şimdi biz şöyle anlatalım. Bu çocuklar daha yaşları küçük bunlar. Sabi bunlar, dokunmayın bunlara.
Evet evet polis amca bizi bırakır mısın lütfen?
Bak polis bey, bizi kale alıp bir cevap verecek misiniz polis bey? Biz normal vatandaşlarız. Vergimizi ödüyoruz biz.
Hımm.
Gittiler bile baba. Hiç takmadılar. Maalesef.
Uçak kaçacak.
Ula ya uçağı kaçırdık artık ya.
Ya. Ya ne güzel.
Gidiyor galiba.
Tuvalet tarafı benim de.
Baba şu camı kırıp gidelim mi baba? Yaralım mı camı baba? Yok gel bir de kafamı yar.
Aa gidiyor.
Hayvana bak ya.
Oğuz uçak gidiyor, uçak gidiyor, uçak gidiyor.
Olur baba.
Aa biletim dışarı çıkıyor. Biletim bari gitsin. <laughs> Biletim bari gitsin.
O kadar para vermiştik ya. Tüh.
Samet kriz döneminde espri yapma, sinirim bozuluyor.
E bu uçak düz gidiyor.
A, baba şey geldi bak bu neydi bunun adı be? Uçaklara gel gel yapan adam geldi.
Aa uçak uçtu.
Uuu lan bu o değil lan. Bu skeletox. Lan bu çok fena bir şey. Öldürecek lan, uçağı durdurun.
Aa ne oldu?
Lan uçağı patlattı, ne olacak?
Geliyor, çabuk yaklaşın.
Kardeşim.
Nabersiniz lan? <chuckles> Ay, eğleniyorsunuz mu?
Lan lulu konuşma.
Ya.
Vallahi salarım ha.
Gelsene bakayım, sal sana ne göstereyim. <chuckles> Neyse arkadaşlar, bir şeyin habercisiyim de ben. Çok yakında dünyanız benim olacak.
Neyin? Hadi lan oradan.
Ay, bu çok klişe oldu lan. Dur nasıl yapsak? Neyse, dünya benim olacak, siz de benim askerim olacaksınız.
Ben.
Bu nasıl?
Yürü be.
Ya he he.
E kızlar ne olacak?
Kızlar da lan kız asker yok mu?
Var mı?
Var var, bizim orada var.
Ha ben ne bileyim ben.
Ulan tipine senin var ya, ağzını burnunu kırarım. Git lan buradan.
Bir de gülüyor diyor
Bekle bek
Gitti lan.
ya, geberteceğim seni.
Oğuz git dedin git. Baba git dedin gitti. Ulan Allah Allah.
Oğlum bende öyle bir yetenek var.
Ay. Baba.
Ne baba?
Baba ben aşık oldum o adama.
Baba. Baba polislere bir şey.
Lan.
Lan oğlum ne oldu? Ne biçim konuşuyorsun? Aa, polislere bir şey olmuş.
Popo mu?
Polis ne biçim? Ya çok tuhaf ses çıkarıyor.
Arkadaşlar. Bu polislerin hepsinde RGB var.
Hem de kırmızı.
<laughs> Kırmızı arkadaşlar bunlar. Kaçmamız lazım.
Çocuklar siz bana bırakın, ben döverim onları.
Arkadaşlar ben dövmem.
Olmaz baba, biz saldıracağız. Allah Allah!
Sen dövme, sen dövme, biz döveceğiz şimdi.
Gel buraya, gel buraya.
Arkadaşlar ben...
Ağzını kırayım ağzını.
Bu havlıyor. Baba bu havlıyor.
Aa birisi polisi oturttunuz.
Ay hoş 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 hoş.
Lan Samet gelsene, ne yapıyorsun orada?
Kanka bence <laughs> ben çok şey yapmayayım.
Samet'e vurmasınlar. Ölmek üzere.
Aksiyona girmeyeyim.
Ha, anladım tamam, pardon.
Aha gitti.
Hadi çocuklar
Bence
Ya o değil de
şuradan gizli çıkıştan kaçmanız lazım.
Ha, gizli çıkış mı varmış burada?
Babaya bak be, ne kadar iyi biliyor.
ben İskeletor'a aşık oldum ya.
Ya sen manyak mısın ya?
Bırakma Samet.
Ya sen nasıl ona aşık olabiliyorsun ya?
Çok yakışıklıydı.
Ya burada kaslı Han kanal varken sen iskeletora aşık oluyorsun ya.
Ya o benim kardeşim çünkü.
Çok mantıklı çünkü kardeşiyim. Mantıklı çünkü.
Ha. <laughs> Mantıklı, doğru değil mi
<chuckles> Yani
Biz hepimiz kardeşiz burada, görmüyor musun babamız?
kardeşim? Doğru dedin.
Lan Samet hayvansın sen. Aşağıdan bağırıyorum. Gel beni çıkart.
Baba. <laughs> Baba gel buraya gel.
Beni çıkartsana Samet.
Baba.
Çıkamıyorum.
Baba.
Oğlum arkamda bir dirhem bir şey var.
Dirhem ne demek baba?
Ne var? Çok mu?
Baba ağlıyor mu?
Lan ne oluyor?
Hayır, babamın gözüne bakın.
Ne oluyor lan?
Bakayım.
Çabuk gitmeniz lazım çocuklar. Ben sizi savunacağım.
Babamızın gözü kızarmış.
Tamam baba.
Uykusuzluktan herhalde.
RGB RGB.
İskeletor gelince babamız ne yapacak?
Kübra gitmemiz lazım hadi.
Ya of.
İskeletor gelince babamdan beni ister.
Buse Duygu son bir şey söyleyeceğim. Samet'e bırakmayın liderliği.
Yok yok
Tamam.
Baba niye öyle diyorsun?
bırakmam baba merak etme.
Ben alırım baba, ben alırım liderliği.
Yok Pamir de yapmasın.
Baba sen
Arkadaşlar.
Baksana yanlış yere gidiyor zaten.
Nereden gideceğimizi sordum. Siz niye şey yaptınız?
Şöyle, şöyle gel gel Samet gel. Ok işaretini takip et.
Ha,
Koş koş. Hop kafa üstü.
Bak çıktığında seni ne karşılayacak?
ne karşılayacak?
Ay.
<chuckles>
Sürpriz.
Bacağım ya.
A
Ponçik.
Ponçik gelmiş. Aa, bu kim?
<chuckles> Partiye hoş geldiniz.
Ne partisi lan?
<chuckles> Doğum günü partisi.
Ha, kimin?
İyi. Benim yeniden doğuşum. <chuckles> Öldüm ya lan ben.
İyi ki doğdun Ponçik. İyi ki doğdun
Arkadaşlar vurmayın,
Dur, dur.
Ponçik.
vurmayın, vurmayın.
Bir vurmayın.
General, general bu, görmüyorsunuz mu?
1 saniye.
Ya bu ne biçim general? Babam daha sertti ya.
Arkadaş ne bileyim ben.
Bunu yumoşla yıkamışlar.
Şimdi sana daha Tabii ben evet Ponçik'im aslında da işte ayıp olmasın diye.
He?
Neyse beni hatırlıyorsunuz değil mi?
Yo.
Yo.
Hani haberlere çıktı, öldüler falan dedi. Hani bu adam öldü.
Ha, sen misin o?
Hatırladınız mı?
Aa! General Poncho bu.
Oğuz bizi bir fotoğrafımızı çek lan.
Heh, evet ben onun kardeşiyim.
Bir fotoğrafımızı çek.
Gel çekeyim kanka. Şöyle bir yanına geçin abi.
Kanka bir fotoğrafımızı çek ya, meşhurmuş. Kanka adamın eli... Ha, şöyle yapayım bari de.
Tabii kardeşim şöyle bir fotoğrafınızı biraz daha yakından da çekeyim kardeşim.
Of! Neye dokunuyorum ben? Neye
Ha, gidiyor gidiyor.
Adam gitti kanka, çok umursamadı.
Abi bizi de görecek misin ya? Bir fotoğraf çekilecektik sadece.
Kardeşim 250 Robux.
Aa, çok pahalı.
Oo, biz bedavaya çekiliyoruz.
Yok.
Hadi arkadaşlar ya devam edelim. Şu şey generali takip edelim. Hadi hadi Oğuz.
Gidelim bakalım nereye götürüyor bizi.
Aa, bu kim? Soru işaretli Duygu.
O şey. Bilmiyorum.
Dikkatli olun. Bu adam hasta olabilir.
Merhaba. Merhaba.
Be
Bence o adam hasta değil, o adam bir pasta.
Bir dakika, bu bizden biri gibi.
Samet çekil ya ben.
Çıkar o kafandakini.
Bu kim?
Samet.
Sen...
Ah!
Aa, bu şey değil mi?
Scarface.
Ronald, Ronald, Ronald bu.
Hayır. Bu şey değil mi ya? Biliyordum ben bunu.
Ya babanızın arkadaşı mı?
Terminator.
Nereden?
Terminator 3. Terminator 3 değil mi bu? Değilmiş.
Yo normal Ronald şu oğlum.
Yo.
<laughs> Ronald mıymış bu?
Lan kamerada çıkmasana, ben çıkacağım.
Ben çıkacağım. Merhaba, merhaba, merhaba.
Bu arada arkada kendi eski olaylarını konuşuyorlar.
Arkadaşlar.
Bizi dahil etmiyorlar beyler.
<laughs>
Yok yok.
Ronald İskeletor tanıyor mu?
Yok yok.
Beni ona götürsene, aşık oldum.
Ya bu Duygu manyak ya.
Ne?
Ya
Ben hep kötü karakterlere aşık olurum zaten.
Allah Allah, manyak mıdır nedir? Tamam şu kamera işini bırakalım artık.
Hep iyilere mi aşık?
He. Ya dur bırak. Ne diyor, ne diyor?
Ya
Ah, dur.
He.
şey diyor galiba.
Samet.
O diyor ki sen yalan söylüyorsun.
Samet.
Öbürü de diyor ki sen yalan söylüyorsun. Beni takip edin, ona inanmayın diyor.
Samet aralarında kan davası varmış kanka. İkisi bir tane kıza aşık olmuşlar.
Kanka. Aa, Duygu'ya mı? <laughs> İkisi mi?
Bana, kesin bana.
<laughs> Duygu.
Hep bana olunur zaten.
<laughs> Değil mi?
Yok yok Duygu'ya değil ya, Pamir'e aşıklarmış.
<laughs> Pamela paylaşamıyorlar.
O bize mi?
Oley be.
Neyse ben İskeletor aşkımla olurum zaten.
Dursana,
Bakalım Duygu.
Samet.
bakar mısın hani?
Kanka kimi seçelim diyor.
Hangisine gideceğiz?
Abi bence Poncho'yu 10 dakika önce tanıdık. Boş ver. Hatta 10 dakika bile olmadı.
Ya ben Ronald'ı yüzü yaralı diye kıyamadım ya.
Evet, yok. Hayır, hayır.
Belki adam iyidir. Yüzünde yara var diye kötü değildir yani.
Aynen. Yüzüstü hürmetine.
O zaman ben de Poncho diyorum.
Kanka Poncho orada bize lafı soktu ya, 250 Robux falan. Çok çirkef adam, hiç sevmedim ben ya.
Evet.
Kanka çirkef, birazcık çirkef.
Samet sen Ronald demişsin.
Hayır, Poncho dedim.
Öyle yazıyor.
<laughs> Hayır.
Ha, sen onunla gideceksin tek başına.
Bak diyor ki sizin gibi iyi bir askere ihtiyacım var diyor.
Ben Poncho ile gideceğim.
Ama Poncho da konuşmuyor kendisi. Aha Ronald.
Ronald burada.
Bu
Ronald bizi İskeletor'a götür.
İskeletörü götürüyor mu?
Arkadaşlar burada iskeletor saklanıyor. Onu bulmanız lazım. Aa, bu sesi duydunuz mu?
Aa, birisi takım elbiseli.
Abi
Bakın geliyorlar. Hadi
Arkadaşlar kaçın, kaçın, kaçın.
Arkadaşlar
çabuk mağaranın içine girin dostlar.
maymunumsu şeyler geliyor vallahi. Koş koş bu taraftan buradan.
Buradan, buradan artık ezberleyemediniz mi?
Ya koşun koşun.
<laughs>
Duygu nereden biliyor bu mağarayı?
Ya o iskeletörün kokusunu alıyordur.
Aşkından gidiyorum. Aşkının yolunda.
O evet, aşkının kokusunu alıyor belli ki.
Bence de aşkın osuruk kokusu.
Oh, İskeletor pırtlamış yeni.
<laughs> Aşkım. Pırtlamış.
<laughs>
İskeletor aşkım. Pırtlama bensiz.
<laughs> Pırtlama, ben ikiniz karşılıklı mı pırtlayacaksınız?
Arkadaşlar geri dönün, geri dönün.
Beraber yaparız.
Boş verin. Boş verin, geri dönün burada.
Arkadaşlar burası...
Kinetik enerji oluşturacaklar karşılıklı osurup.
Aha bak buldum işte. Demiştim.
Vah! Aha!
Aşkım merhaba.
Buradaymış.
Hey arkadaşlar çok dikkat edin ona.
Merhaba gülüm.
Niye?
Ha? Altar. Bu iyi değil.
Niye? O kadar mı?
Böyle her
İskeletor. Öldün mü?
Ya arkadaşlar.
Öldün mü İskeletor?
Arkadaş
Arkadaşlar bu olamaz.
Ah!
Aa!
Hayır!
kandırıldık.
İskeletor.
Ah!
Anam İskeletor'un.
Neredeyiz?
Ronald bu. Küçüklüğü.
Aa arkadaşlar küçüklüğünü görüyoruz.
Bakayım nerede Ronald?
Neredeyim ben?
Ana! Ronald'ın küçüklüğüne bak.
Onlar nerede diyor.
Doktorla konuşuyor.
Sen Ronald mısın?
Evet.
Doktor'a aşık ol.
Evet benim.
Sen doktor musun?
Aa,
Beni takip et lütfen.
Biz de takip ettim arkadaşlar.
Doktor.
hadi takip edelim.
Samet.
Heh.
Ben doktora aşık oldum şimdi de.
Ya dur dur. 1970'lerdeyiz herhalde.
Kendimi iyi hissedemiyorum.
Ronald. Arkadaşlar Ronald küçüklüğüne bakın.
Kanka Ronald'ın anılarına gittik.
Aa.
Evet, işte burada.
Ay annesiyle babası.
Ben gerçekten üzgünüm evlat. Ailenin durumu pek iyi gitmiyor.
Niye? Koronavirüs mü olmuş?
Neden ki doktor amca?
Uçak kazasından sonra elimizden geleni yaptık.
Aa,
Ana.
Sana 1 dakika veriyorum veda etmen için. Gerçekten üzgünüm.
Baba. Anne. Anne. Baba. Onlar gitmemeli. Onlara ihtiyacım var. Ben sadece bir çocuğum.
Arkadaşlar çok kötü
Bunlar neden benim başıma geliyor?
<chuckles> Tek bir şey.
<gasps> Biricik aşkım.
Sana aileni vermek için ikinci bir şans veriyorum. Benim anlaşmamı kabul edecek misin?
Neymiş o? Anlaş.
Söyle. Ne yapmam gerekiyor?
Zamanı geldiğinde uçaktaki herkesi düşürmeni isteyeceğim ve senin ruhunu alacağım.
<gasps> Yapma Ronald, yapma.
Ve bunun karşılığında ailen senindir. Ama eğer başarılı olursan ya da başarısız olursan diyeyim, ruhunu alırım.
Sakın yapma Ronald.
Yapacağım. Yeter ki ailem geri gelsin.
Yapma. Hayır.
üzücü.
Annem babam için yapacağım.
Hayır ya.
Reklamlar.
Arkadaşlar.
Efendim.
Efendim.
<clears throat> Efendim.
Çok şeydi. Sonra çok duygusaldı.
Ya çok üzücüydü ya. O da haklıymış kendince aslında.
Evet.
Çok üzüldüm.
Allah kahretsin, ağlamak istiyorum şurada.
Tüylerim diken diken oldu. Ağlayacağım ya.
İskeletor aşkım gitti.
Samet ağlama kardeşim, takımın mahvolacak.
Ya kanka gel şuraya gel şuraya.
Şimdi nereye soktular böyle?
Şuraya.
Hepimiz buradayız ama.
Ya ben çok
Burası İstanbul uçuşu herhâlde.
arkadaşlar bak ciddiyim, ben duygulandım ha. Siz olsanız ne yapardınız? Kabul eder miydiniz?
Ederdik be kardeşim.
Ederdik ama ailemiz söz konusu, ne yapalım?
Ama herkes ölecek.
Ama
Kanka ne yapacaksın işte artık öyle işte.
Ya.
Çocuk zaten o da.
Arkadaşlar siz ne yapardınız? Yorumlara yazın o zaman. Biz gelelim videonun sonuna. Biraz üzücü oldu sonu ama. Demek ki son böyleymiş. Ronald'ı seçersek. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Videoya like atmayı ve kanallarımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.